Şimdi Muhasebe Öğretim Üyeleri Bilim ve Dayanışma Vakfı Başkanı Profesör Doktor Sayın Can Şımga Muğan'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz.
Günaydın değerli katılımcılar. İçinde bulunduğumuz günlerde herkes geleceği nasıl şekilleneceğini çok merak ediyor ama hepimiz önce sağlık diyerek yeni normali oluşturmaya çalışıyoruz. Sizlere akademik foruma katıldığınız için teşekkür ediyor ve doyurucu bir gün geçireceğinizi tahmin ediyorum. 2019 yılından bu yana başkanlığını yürüttüğüm MÖDAV Muhasebe Öğretim Üyeleri Dayanışma Vakfı 1900 TİDE gibi 1995'te kurulmuştur. 25. yılımızı kutluyoruz biz de. Bu yıl içinde bir takım planlarımız vardı. Vakfın kuruluş amacına uygun olarak muhasebe biliminin, muhasebe öğretim elemanlarının bilimsel birikiminin ve muhasebe eğitiminin ve mesleğinin gelişimine katkıda bulunmak, uygulamada karşılaşılan sorunların çözümüne destek vermek olarak tanımladığımız hedeflerimiz konusunda üniversite panelleri, gezileri ve daha başka çeşitli çalıştaylar, düşünce kampları yapmaktayız. Ve bu sene için planladığımız, bu sene 18.sini yapacağımız Uluslararası Muhasebe Konferansı'nı eski normalde yapmayı planlıyorduk ama ne yazık ki eski normalde yapıp yapamayacağımızı henüz bilemiyoruz. Umut ediyoruz ki Ekim ayına kadar bu biraz daha ne yapabileceğimizi göreceğiz, önümüzü görebileceğiz. Önümüzü gördükten sonra da bunları sizlerle paylaşacağız. Benim alanım üniversite eğitimi olduğu için bu konudaki gelişmeleri yakından izliyorum. Hepimizin farkında olduğu gibi son yıllarda eğitim sektörü sürekli bir değişim içinde. 2014 yılında Boston University ve sponsorlarla 112 ülkeden 5730 katılımcının görüşleri 60 saat süren bir Business Education Jam'de ortaya çıkmıştır. Bu beyin fırtınasında ortaya çıkan sonuçlar bugün yaşadığımız gerçekleri yansıtmaktadır bir miktar. Soruların cevaplarından teknolojinin etkisi üzerinde durmak istiyorum. Rekabet online programlardan gelecek, ömür boyu eğitim öne çıkacak, öğrenciler kendi ihtiyaçlarına göre program geliştirecek ve online olarak bunlara devam edecek.
Bunları göz önüne alınca, şu anda da yaşadıklarımızı düşününce bu yolda kesin adımlarla ilerliyoruz gibi görünüyor. Aynı üniversite 2017-2019 yılları arasında partner üniversitelerle grup tartışmaları yapmışlardır. Ortaya çıkan diğer konuların yanı sıra teknoloji ve etik değerlerin gelecekteki iş yapışı etkileri tartışılmıştır ve çok önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Dijital dönüşümün ve inovasyonun etkisinin yüksek olacağı görünmektedir. Sürdürülebilirlik ve globalizasyon ortaya çıkan temel unsurlardandır. Bu son pandemi sırasında da gördüğümüz global etki ve yayılım hızı ve zincirleme sürdürebilme etkisi çok açık ortadadır. Nasıl olacağını tam olarak öngöremediğimiz yeni normalde de teknolojik etkinin devam edeceği kesin olarak biliyoruz. Etik değerlerin korunmasının önemi dijital erişimin sınırlarının saptanamadığı bu dönemde çok önem kazanmaktadır. Bu akademik forum içinde yer alan konuşmacıların sunumlarıyla bu konularda bize fikir vereceğine inanıyor, başarılı bir forum diliyorum. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarım.
Profesör Doktor Sayın Can Şımga Muğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz.